Merhaba arkadaşlar, bugün Dahua'nın N+M özelliğinin nasıl kurulum aşaması yapıldığını sizlere göstermek istedik. Setup bölümüne geliyoruz. Bu arada bir tane ana cihazımız, bir tane yedek cihazımız var. Buradaki amaç ana cihazımızda bir problem olduğunda yedek cihazımızın nasıl devreye gireceğini ve ana cihazımızın tekrardan devreye girdiğinde yedekte duran cihazımızın verileri nasıl ana cihaza aktarılacağını göstermek istedik. Ana cihazımızın setup bölümüne geliyoruz. Cluster Server bölümünde cihazımıza network sistemimize boş olan bir adet IP tanımlıyoruz. Daha sonra yedek olan cihazımızın tekrardan setup bölümüne geliyoruz. Master cihazımız, yani ana cihazımızın IP'sini yedek olan cihazımıza giriyoruz. Kullanıcı adı ve şifrelerini tanımlıyoruz. Aynı zamanda yedek olan cihazımıza yedek olduğunu bildirmemiz gerek. Slave device'ın içerisine geliyoruz. Manuel olarak zaten IP değiştirmesine izin vermiyor. Yedek olan cihazımızın IP'sini manuel olarak kendi otomatik olarak giriyor. Biz sadece bir isim ve cihazın mevcut kullanıcı adı ve şifresini ekliyoruz. Master cihazımızı belirledik. Online olacak yedek cihazımızın da IP'sini buraya girmiş buluyoruz. Cluster kontrol bölümüne iki tane boş IP yazıyoruz. Kaydediyoruz ve sisteme start veriyoruz. Slave cihazımızdan, yani yedek olan cihazımızdan durumları kontrol edebiliriz. Şu an ana cihazımız çalıştığı için yedek cihazımızın boşta olduğunu buradan görebiliriz. Master Device'dan da cihazımızın, yani ana cihazımızın çalıştığını, yedek cihaza ihtiyaç duymadığını buradan takip edebiliriz. Şimdi ben ana cihazımızı fişten çekiyorum.
Ana cihazımız şu an network sistemimizde online gözükmüyor. Cihazımızı bir süre offline'da tuttuktan sonra tekrar açıyorum. Sayfayı yeniliyorum sizin için tekrardan. Şu an yedek cihazdayım. Master cihazın online olmadığını söylüyor. Şu an daha devreye girmedi ana cihazımız.